Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte YouTuberlar kaşsız olsaydı ne olurdu? Evet, YouTuberlar kaşsız olursa ne olurdu arkadaşlar? Bugün onu size göstereceğim. Hemen ilk önce ben kimden başlayayım diye düşünüyorum. Hmm. Kimden olabilir? Hatta YouTuberlar gössüz olsa, yani gözlerini simsiyah yapacağım arkadaşlar. İlk önce kim yapalım? İlk önce bence Enes Batur. İsterseniz Enes Batur diyoruz. Enes Batur. Enes Batur. Aa, bunu buradan aratmayacağız ama arkadaşlar Google'umuza gireceğiz. Buradan, ay yanlış oldu. Google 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 nokta com nokta tr'den hemen Enes Batur. Acaba nasıl bir şey çıkacak? Bir tane görseller diyorum arkadaşlar. Gözünün tam çıktığı bir fotoğraf. Bunu seçerdim çünkü gözlerini çok açmış ama yapmayacağım. Hmm. Gözlerinin çok çıktığı bir fotoğraf. Yani çok değil de çıktı. Bunu bağlantıyı farklı kaydet diyorum. Kaydet diyorum. Aa, ama işte başka bir fotoğraf kaydedeceğiz. Hmm. Bunu da yapabiliriz. Ama şu an yeni halini merak ediyorum. Evet, bu, bu olabilir. Bağlantıyı farklı kaydet. Aa, bu da Google'dan çıkacak ama. Hatta ama heh, şu olur.
Ve bağlantıyı farklı kaydet. Bağlantıyı demesek resmi kopyala dedim yanlış. Resmi farklı farklı kaydet desek. Evet, şimdi oldu. Gördüğünüz üzere oldu. Şimdi ben bu fotoğrafı aldım. Şimdi buradan aç diyorum. Paint diyorum. Ve geldik. Hemen bir yakınlaştırma yapalım. Böyle gözleri. Gözlerini siyah yapacağım. En kalına çekeceğim. İlk önce şöyle bir deneyelim. Hadi bakalım. Hiçbir şey fark etmedi gibi değil mi? Ama arkadaşlar şöyle bir şey yaparsak çok fark edecek şimdi işte. Çok fark edecek. Hazır mısınız? Çok garip oldu lan. <laughs> Çok garip ve korkunç oldu. Yani o kadar değil de şöyle yaparsak korkunç olabilir. Hemen size korkunç yapma protokolümüzü başlatalım. Şöyle yaparsak belki bir gıdım olabilir mi? Şöyle yaparsak böyle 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 <laughs> veya evet gözsüz olursa böyle oluyormuş. Yani o kadar korkunç mu? Ne bileyim ben. Yani o kadar korkunç değil yani. Daha korkunçlarını gördüm. Şaka yapıyorum. Diğersini isterseniz diğerine geçebiliriz. Bu fotoğrafımızda. Evet, sil. Google'ımıza girdik. Şimdi başka kim olabilir? Eren. Çok tanıdığınız bir YouTuber olmayabilir. Ama ben e, öyle buldum. Şimdi size şu. Ama böyle olmaz. Bak bu da olabilir. Bunda olmaz da bu olmaz da. Şu olabilir.
Koysan ısınmadı mı?
Bak bu iki resimli ya, ben bunu yapacağım bak şimdi bak bak. Resmi farklı kaydet. Kaydet. U geliyor. Bekle.
Hı, geldi. Aç Paint. Şurayı kapat. Şunu da kapat. Evet, şimdi başla. Bunu rahat yapacağım. Ama yine de bir yaklaştırma yapacağım. İlk önce senden başlayalım. Hadi bakalım. Gözlerinin kahverengi çok açıkmış. Ela göz. Bu ela göz mü ya? Kahverengi. Ne elası? Hadi bakalım. Bence bu korkunç olacak ya. Hazır mısınız? Bekle bekle bekle. Daha iyi bir şey yapabilirim. Hazır mısınız? Şöyle. Buna birazcık ağır bastı ama böyle daha korkunç olur. Çünkü bakın şimdi bak. bak. üç, iki, bir. Çok korkunç oldu lan. Bak bak. Korkunç oldu. Şöyle de bir şey yapsak. Çok korkunç oldu. Hatta buraya altı uzatmış. Altı yazalım. <laughs> Altı. Şurayı da öyle. İkincisine geçelim. Bunu da yapalım hemen. Bununla, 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 bununla. Gözlerini ver bana, gözlerini ver. Şimdi fırçalar. Boyut en kalını yapıyoruz. Ay, fırçayı yanlış seçmişim. Hazır mıyız? Şurayı da şöyle yapacağım. Bu daha böyle oldu. Bekleyin arkadaşlar. Heh, şimdi kapıyı kapatıp geldim. Hatta senin de dişlerini yapacağım. Diş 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 diş.
Bu daha korkunç oldu. Kesin. <laughs> Sizce hangisi daha korkunç? <laughs> Sizce hangisi korkunç? <laughs> Bu komik oldu birazcık da ama birazcık da tabii ki de korkunç oldu. Bence bu daha iyi oldu. Şu, bu daha iyi oldu. Bu daha korkunç oldu. Bana sorarsanız bu daha korkunç oldu. Sizce hangisi daha korkunç? Diğer ki YouTuber'ımıza geçelim. Ondan önce karşıdan. Hatta bir YouTuber olmasa da başka bir şey yapmak istiyorum. Bir YouTuber değil. Bir oyuncu. Ama tabii ki de gerçek yüzü böyle değil. Bu. Dişlerini göstereyim. Şöyle bir şey. Bu diziyi bilmeyeniniz olabilir. Bu Teen Wolf dizisinden. Bunun gözleri kırmızı. Ben bu kırmızı gözleri değil de, kırmızı değil de hani. Hani ben bu gözleri mavi yapacağım. Mavi daha dur şimdi. Bu ne olduğunu bilemeyebilirsiniz. Uf, ama daha iyi oldu bakın. Şöyle göstereyim. Böyle güzel oldu ama isterseniz ben bunu daha da kırmızılaştırabilirim. Bunu kaydetme diyelim. Tamam mı? Bunu aç diyorum. Bu bu arada baş karakter. Teen Wolf dizisinden bilmeyeniz olabilir. Kırmızı, daha çok kırmızı yapmak istiyorum ben bu gözleri. Daha çok kırmızı yapamıyor muyum? Çok fark etmedi galiba ya. Hı, ne dersiniz? O zaman daha farklı bir şey yapalım. Şöyle yapalım gözleri. Ay. <laughs> Bu sefer de komedi gibi oldu. Yo, aslında bu daha iyi oldu. Bakın. Bu YouTuber olmasa da böyle yaptım. Hatta bunun dişlerini de kıpkırmızı yapacağım. Senin dişlerinde hadi gitsin. Ama bunu öyle kalemle yapmayacaktık. Boyutunu da en kalın ayarlasak.
Böyle daha psycho oldu. Bu, bu psycho oldu, tamam. Bu, bu çok kötü oldu. Bu bayağı kötü oldu. Siz sadece gözlere bakın. Daha iyi oldu. Kaydetme. Bunu tabii ki de bir YouTuber olmasa da ben öyle yaptım. Paint. Şöyle yapalım. <laughs> Ben bunu da denemiştim. Tamam. Şimdi diğer iki YouTuber'ımıza geçelim. Bir düşünelim, bir düşünelim, bir düşünelim, bir düşünelim, bir düşünelim, bir düşünelim. Buldum. Buldum, buldum, buldum. Ali Biçim yapacağım. Bakalım. Bu arada Ali Biçim'i de tanıyorsunuz umarım. Ay, YouTube değil, YouTube değil. Google, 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 Google. Buraya diyoruz ki buraya, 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 buraya. Bam, bam, bara, bara, bam, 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 bam. Buraya Ali Biçim. Ali Biçim. Uuu. Psycho Man. Seni gidi Ali Biçim. Uuu. Ali Biçim'e bak sen. Hayatında film yapacağım. Artık Ali Biçim. Uuu. Seni gidi. Prenses Ali Biçim. Uuu. Bu fotoğrafı bana işe yarar. Dındır dındır dır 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 dır. Aa, böyle değil. Bir resmi farklı kopya. Farklı kaydet. Kaydedelim. Dındır. Şekilde güvenli bir şekilde indirin. Ali Biçim bizi ifşaladı mı? <laughs> Dur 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 dur, bunu kapat kapat. Kapat. Büyük ihtimal beyaz perde olduğu için. Bu da beyaz bu Twitter, tamam Twitter. Re, resmi farklı kaydet. Kaydet. Kodat. Resim başka bir programda düzenlemek olduğu için bu fotoğraf... Ha dur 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 dur. Pencereyi kapat. Şimdi oldu. A S T A S T A S T A S T. Seni gidi Ali Biçim. Senin şimdi gözlerini bir alalım. Gözlerini alalım kardeşim. Uuu, Ali Biçim. Uuu. Çılgın YouTuber.
Bu ne lan? Nasıl oldu biliyor musunuz? Ajan Smith. Ajana benzedi. Bak şimdi bak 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 bak. Uuu Ali Biçim. Uuu çılgın YouTuber. Uuu. Uuu çılgın YouTuber. Uuu Ali Biçim. Uuu Ali Biçim. Uuu çılgın YouTuber. Uuu. Tamam tamam. Bu da böyle oldu. Korkutucu mu? Hiç değil bu sefer. Hiç korkutucu olmadı. Olmadı, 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 olmadı. O yüzden bunu siliyoruz kardeşim. Sil. Hadi şimdi diğer YouTuber'ımıza geçelim, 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 geçelim. Kaç YouTuber yaptık? Enes Batur yaptı. Üç tane yaptık ya. Mesut Can Tomay'ı da yapabiliriz. Hmm. Yavuz Selim. Kim olduğunu bilmeyebilirsiniz ama şöyle yazarsak büyük ihtimal bileceksiniz. Takla King. Takla King. Bunu da bilin bir zahmet. Yani. Ha. Gözlerinin çok çıktığı bir fotoğraf yok mu kardeş? Adamı severim. Şimdi onu söyleyeyim. Adamı severim. Adamı severiz kardeşim. Hadi bakayım, hadi bakayım. Resmi farklı kaydediyoruz hemen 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 efendim. Ödünç kutusunu boşalt. Dam daram dam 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 karşıdan yüklenir. Hadi bakayım geldi. Paint diyoruz. Paint, paint, ıt, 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 cinler. Hadi bakayım. Dan dan ding dok dik. Bu arada daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Uuu.
Ay çok küçülttük lan, bekle bekle. Şu an siz bile görmüyorsunuz. Şöyle bir şey döndü. Çok fark etmedik yani. O zaman seni ben kaşsız, hatta kaşlarını şöyle bir şey yapsam. Ne olur abi, ne olur abi, ne olur abi. Buldum. Bunda çok işe yaramadığı için. Ay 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 ay. Böyle korkunç oldu. Dur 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 dur. Daha korkunç yapabilir miyiz? A Y S gücü. Birazcık korkunç oldu evet. Tamam. Yani çok korkunç olmasa da psycho oldu. Bu da güzel <laughs> oldu ya. Göz altlarında kırmızılık yapalım mı? Selim dede. Sen de çok kırmızı yapalım. Çok kırmızı mı? Ne alaka var? Ne alakası var? Gözlük takmış gibi oldu. Bakın. Gözlük takar. <laughs> Yani ne bileyim, o kadar korkutucu olmasa da birazcık korkutucu gözüküyor. Birazcık. Kaydetme. Selim dede de iyi oldu. Yani çok ne bileyim. Birazcık. Ama bu sefer çok değişik bir şey yapacağım. Çok ama çok değişik bir şey yapacağım. Ne yapacağım biliyor musunuz? Gözlerini yok edeceğim işte. <laughs> Aynı şey ya. Neyse arkadaşlar. Şimdiki YouTuber'ımız Sıradaki YouTuber'ımız Mesut Can Tomay. Mesut Can Tomay. Ha, oyuncu mu, ne alakalı? YouTuber hem de. Sen kime şekil yapıyorsun? Görseller. Uu, uu, uu. Mesut Can Komay. Komay mı? Bir bakalım, bir bakalım. Çok güzel fotoğraf. Gözlere bir baksan nan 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 nan. Resmi farklı. Kaydet. Kaydet. Mesut Can Tomay bebeğim diyelim. Aşk bebeğim. Ne yapıyorsun? Hadi bakalım şimdi senin gözlerini simsiyah yapacağız. Bu sefer sana değişik bir taktik uygulamak istiyorum. Daha kalın yapacağım. Çok değişik oldu bak. Bakın. Yakından böyle, uzaktan çok değişik oldu lan. Çok değişik oldu oğlum. Daha kötü oldu. Dur dur dur, dudaklara yapmayacaktık ya. Mesut Can Tomay da böyle oldu arkadaşlar. Bu videoluktan da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın.